Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yepyeni bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yepyeni bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Grimace Shake diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Grimace Shake diye arkadaşlar, Grimace biliyorsunuz zaten. Ara ismi, oyunun ismi böyle. Arkadaşlar başlıyoruz arkadaşlar. Bugün e, Grimace'den taşıyacağız setleri arkadaşlar. Ama bugün Grimace'den taşıyacağız. Hiç böyle bir oyun oynadım mı hatırlamıyorum arkadaşlar. Grimace Story bu kadar. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu oynamadık hiç arada bu oyunu ve arkadaşlar oyunda e, bu canavar sizi kovalayacak ve e, sizin bundan çat kaçıp eşyalar almanız lazım arkadaşlar. Şurada mesela şarj aleti var, onu alacağım. Adam aldı. Ve ben de pink anahtarı aldım arada. Arada şey anahtarını aldım. Ya neydi ismi arkadaşlar? Arkadaşlar pembe anahtar. Renkini unuttum vallahi billahi. Tamam. Hadi. Arkadaşlar. Ama pink için oraya gitmemiz lazım muhtemelen. O zaman bu Grimace bizi engellemesin lütfen. Grimace player mı? Grimace muhtemelen player oynuyor. Player de var oyunda. Haberiniz olsun. Aa, öldük. Arada çok süre bekleyeceğiz, haberiniz olsun. Evet. Ben öldüm arkadaşlar oyunda. Birlikte arkadaşlar oyunda. Abicim çok süre var daha ya. Bilemiyorum. Aa, bekle. Belki hızlı bitecek, bekleyin arkadaşlar. Yok, olmayacak bu. Bu iş olmaz böyle arkadaşlar. Çık oyundan. Arada bu iş olmaz böyle arkadaşlar. Çünkü arada yoksa biz hep şey oluruz. Arkadaşlar bekleriz. Videonun sonuna kadar bekleriz biz. O yüzden e, chapter iki son diyor. Chapter iki gelecek mi? Chapter ikisi oynarız arkadaşlar. Oynarsak Chapter ikisinde arkadaşlar. Chapter ikisi gelecek arkadaşlar. Öyle diyor resimde. Evet. Hmm. Ha. Chapter iki daha değil mi? Ha arkadaşlar dağılmış. Peki arkadaşlar. Hmm. Geliyor geliyor. Geliyor kaç. Player olmasın bak. Bakın player olmasın. Tamam aldık şeyi. Şarj aletini aldık. Hayır. Ben isteyeceğim onu. Aa, şarj yok. Bittik biz. Şarj. Ve de ve de. Şey yapacağız sonra. Hop. Evet bitti. Bu iş bitti arkadaşlar. Hadi. Devam. Başka şarj kablosu daha da alalım. Biz koruyucuyuz arkadaşlar. Hadi biz koruyucuyuz. Vallahi billahi de koruyucuyuz. Ama arada burada yani bayağı süre var şarj etmek için. O yüzden mor anahtarla kaçabiliriz burada. Hadi. Oy. Ölecektim aslında. Aslında almıştı ölecek. Purple key. Purple key. Hayır değilmiş. Arada purple key arıyoruz biz. Ya oyun kastı ya. Sinirim bozuldu şimdi. Ay asla video bitecek.
Video tuşuna bastırdım aslında arkadaşlar. Video bitecekti aslında. Yanlışlıkla. Abicim ama ya yırtılanmadım bu. Ve oyun taşıyor. Taşıyor oyun. Ho ha e yes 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 yes. E böyle diyor oyun. Tam olarak böyle diyor oyun. Arada başlayalım oyuna. Başlayalım oyuna. Başlayalım oyuna. Evet. Evet. Şimdi gerçek yapmamız lazım. Şimdi güzel yapmamız lazım arkadaşlar. Bizim şeyler acaba ne işe yarıyor? Para, para mı? Cidden para. Neyse tamam. Para ne olacaktı? Süre bitti bu arada. Üste basın isterseniz. Süre bittiğine göre toplayabiliriz her şeyi. Arada oyunu bozduk. Oyunu bozduk. Rahatsız arkadaşlar oyunu bozduğumuz için. Arkadaşlar istediğimiz gibi oynayabiliriz şu anda. Şu anda istediğimiz yıllar boyunca oynayabiliriz şu anda oyunu. Aldım. Ay çıldıracağım herhalde ben. Ay çıldıracağım herhalde ben. Bekle. Oyun bitti, biz kaldık burada. Reset çekelim bari. Bari reset çekelim. Oyun bitti. Adam da reset çeksin, oyun bitti. Oyun başlasın. Oyun bozuk herhalde, bekle. Bu ne? Yücel Story. Store. Ha, Evil Purple Hat. Buy Shade. Bu ne? Ha. Would you buy Evil Purple Shade? Benim zaten elimde shade'im var. Arada da tam shade'i. E, bu ne? Lady Bana İspanyol bir şey diyor. Herhalde Gmail diyor. İspanyol mu nedir? Bekle. Ne diyor? Anlamadım ama. İspanyol muhtemelen. Muhtemelen. Aynen. Aynen İspanyol İspanyol. Aynen. Bitti. Arkadaşlar sadece bu adam kaldı bu arada. Yok, bu adam lise çekmeyecek herhalde. Bu adam lise çekmeyecek. Oyunu bozdu adam, bitti şu anda. Noob olduğu için adamın tipi. Adamın tipi noob arkadaşlar. Evet. O yüzden sevdi oyunu. Sevmedi de yani. Oyunu bozduğu için şu anda rahat oynuyor adam. Neyse. Bitti. Adam asla reset çekmez şimdi. Şimdi. Evet hadi. Tekrar mı? Tekrar. Oyun çok bozuk. Ha buradan taşıyalım diye o zaman hadi. Taştım. Tamam. Oldu. Tamam. Bitti. Survivor sadece Noah Kurtuluş mu? Bu kadar mı? Ben mi kazandım sadece? Neyse tamam. Bot olsun bot. Bot daha iyi.
Evet, bot daha iyi arkadaşlar. Bot daha iyi bu arada arkadaşlar. Ben botu oy verdim. Tamam. U G Story. Obi. Obi yapalım hadi. Obi yapalım obi. Hadi. Arada da obi. Arkamda bıçak falan var. Tamam. Obi alıp bana kaldırmıyoruz. Oyun da bitti mi cidden? Ben pek çok emin değilim de bitti mi? Bitmiş. Tamam, bitmiş. Herhalde şimdi seçiliyor. Ama yani ne zaman seçilecek? Bir yıl sonra seçilecek arkadaşlar. Öyle diyelim. Tamam. Peki. Devam. Tamam arkadaşlar. Devam. Hop. Devam devam. Hop. Evet. Hop. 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 Bitti. Bitti. Vallahi billahi de bitti. Parça ne demek? Ha, parça ne demek? Buna neden? Burada neden şey var? Ciddi bir şey var. Parti diyor. Parti yapacağız herhalde. Aa. Oyunda bayağı şey var bu arada. Grimace var. Evet. Ben neyi alayım? Şu toksik Grimace. Güzel benziyor. Arada V I P mi alayım mesela? V I P. Tamam tamam. Arkadaşlar V I P nasıl alacağım ben de bilmiyorum. Tamam. Bilmediğim şeyi almaya çalışıyorum şu anda. Evet, benim levelim bir. Aa, bazen sıfır. Neyse güzel. Beşinci sıfır. Peki. Göstereyim o zaman. Neyse, oyunu açmayacağım. Hadi. Hadi. Bye shake. Abi oyun başlamayacak herhalde. Hayır. Bu ne? Burada iskeleton var. Tüz iskeleton. Ha, buradan düşüyormuşuz. Oyun başlamayacak. Aa. Ben inanmıyorum oyun başlayacağını pek fazla. Pek çok inanmıyorum ben oyun başlayacağını. Ara oyun başlamayacak arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Play altı diye e, yeter, doğru düzgün oynayalım lütfen. Hadi. Hadi. Evet oldu, tamam. Ölmeyeyim de bu arada. Ölerse bitiririz. Şu anda. Hadi hadi. Hadi hadi. Hitbox yapmamış. Yani Murder Mystery'de hitbox diye bir şey var arkadaşlar. Yeni öğrendim de. Taş taş taş. Taş taş. Bekle. Devam. Bu ne? <laughs> Çıplak çıplak. Çıplak çıplak diye Gaming Produce. Başlayalım hemen. Peki. Başladı. Bot diyelim bot. Ah. Bot era. Bot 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 bot. Bot dedim ben. Herkes bot desin. Hadi. Shop'a diyelim. Shop'ta güzel şeyler var. Nice'a da bakalım.
Çok saçma. Ya bu e, en şeyi ucuzu bu arada. Tamam. En altlarda genellikle en ucuzu olabilir. Trapslar falan var. Şu ne isteyebiliriz alabiliriz. İşte işte. Şarj aleti. Ben hemen alıyorum şarj aletimi. Hop. Hop aldım. Alamıyorum. Ha, güzel. Aldım mı? Evet. Bay bay. Affedersin ama bay bay. Bay bay. Tekrar alayım. Evet şimdi bitmek üzere. Hadi. Doğru olmaz. Bitti. Bay bay. Dans etme bak. Hadi. Arkadaşlar. Pembe anahtarı açın pembe. Pembeyi bulun arkadaşlar. Pembe. Pembe çok önemli bir şey. Tamam tamam. Hadi. Şu değil işte. Play olması play inanılmaz. Ben play diyorum. Hadi koş. Şey nerede? Ha, neyse tamam. Arıyor. Nerede? Onu al. Alamadım. Alamadım vallahi billahi de alamadım. Bitti o zaman. Alamadım. Aldım. Peki. <gasps> Alamadım. Emin misin? Aldım. Peki. Dur. Devam devam. Dur. Dur. Hadi. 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 Siyah anahtarı aldık. Koş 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 şurada. El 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 el. Hop. Bitti. Diğer taraftan da diyor. Tamam. Black tea hadi. Black tea buradaymış bekle. Açtım bunu. Açtım taştım. Vallahi billahi açtım taştım. Şu tornado. Tornado. Şey tornado. Onun ismi neydi onun? Çet, çekici. Arkadaşlar. Tornado. Arada ismini unutuyorum ben hep. Şunun. Neydi? Tornado. Değil miydi? Şey. Bekle. Adam şeyi açmayı unuttu. Ya bu kadar da olmaz ya. Yok. Ölmüştüm. Az daha da ölmüştüm ha. Yok. Aç şunu. Aç aç aç. Açılmıyor. Ha bu purple tea'ymiş. Bilmiyorum. Ha şu tea vardı. Çizeceğim herhalde ben bekle. Da da da. Değilmiş. Başlayayım istersen. Hadi. İsmi neydi şu şeyin ya? Şunun. Şunun diyorum. Şeyin. Geliyor, geliyor. Ya burayı kadar düşeyim onu. Da da da. Daha doğrusu oyalayayım onu. Taç. Şimdi taç. Neden şimdi taç? Arada şarj aleti acil almalıyız. Şarj aleti. Hadi. İnanılmaz çünkü önemli bir şey. Bu çok önemli bir şey. Durduracağız onu. Hop. Aldım. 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 Hadi. Yaptık biz bu işi. Bu iş bitti arkadaşlar. Hadi. Arada.
Hadi. Devam. Şarj ettin aldık. Ve hop bye bye. Bye bye dostum. Üstünden de hemen devam. Hemen hemen. Hop. Evet. Buna Black tea. Ay purple tea. Pink tea. Pardon. Pink tea, purple tea. Ben ne diyorum böyle ya? Buldum sonunda bunu. Ama yap yok yapamadım bekle. Eğil elini. Eğil geçtim. Tamam peki. Rahat et. Peki. Şeyi açacağım bu şeyi. Umarım adam herhalde açmadı şunu. Şu anahtarı. Neden hep ben? Neden? Sorabilir misin dostum neden? Toş. Vallahi billahi de toş. Geliyor adam bu arada. Çok fena geliyor adam. Peki. Peki. Arkadaşlar yapın şunu. Hop. Yaptım. Yaptım yaptım. Vallahi billahi yaptım. Blue Tea'yi aldım. Blue Tea'yi aldım rahat. <gasps> Burada. O Blue Tea de buradayız. Hadi. Buradaymış. Kağıdı da aldık. Kağıt nerede biliyorum ben herhalde. En üst kattaydı muhtemelen. Yanlış hatırlamıyorsam. Bilmiyorum. Vallahi billahi de bilmiyorum. Bitti. Bitti. Arada bir bakmışsın diye kapının yanında bizi bekliyor. Ama yok. Bot. Böyle böyle değil. <gasps> Ah. Hadi koş. Şu şey vardı bekle. Şura mı? Şurası da değilmiş. Bitti biz. Neydi bu kağıt? Kağıt bitti biz. Kağıt. Kağıt. Bekle. Bitti biz. Bulamadıysa bitti. Vallahi billahi de bitti. Evet, bulmamız lazım. Bunu acilen bulamazsak bitti. Oyundan taşımayız bekle. Oyundan taşımayız. Beyaz. O bence bir şeye yaramaz. Umarım bana darmaz bu. Toş toş toş. Tamam tamam. Kağıt genellikle aşağıda bir yerde miydi? Umarım aşağıdadır. Hadi aşağıda bulun bari. Bari bunu aşağıda bulalım. Her şey kolay burada hadi. Bu, bu şeyleri olmasın hadi. Hadi buldum. Hadi hadi hadi. Nerede? Şarj aleti. Şarj aleti. Ay ben göremedim onu. Tüh. Hadi. Burada ölüyormuşum bir de. Çok ağladım bu arada. Hayır. Öldüm. Ha, tamam. Tamam tamam. Sessiz. Grimace buralarda bir yerde olabilir. Dikkat. Geliyor. Geliyor. Kaç. Şarj aletine de almadı. Bitti zaten.
Oy orada orada. orada. Ben taştım artık, bitti. Bitti. Taştım. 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 Bitti. İşte. İşte. Prova. Animasyonu izleseydim. Açacağım. İzlemedim ben. Tiller'dan taşan ben. Hadi Tiller'dan tutacağız arkadaşlar. Bitti. Yes. Arada bitiren video arkadaşlar like atın. Abone olmayı, yorumlar açın lütfen. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.